Hepinize merhaba arkadaşlar. En son denizin altında ölmüştüm. Ben siz videoyu bitir videoyu bitirdiğimde sağda da çıktı zaten yazısı. Bugün arkadaşlar tam bura buraya güzel bir ev yapacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Anın. Bunu sen istediğin Sans. Undertale'daki Sans. Ama bunun kıyafeti yok. Abi öl bir, öl bir, öl bir. Boşuna yarım saattir odunlarım gitti ya. Aha abi abi. Ya ödümü kopardın. Creeper sandım seni ya. İh. Arkadaşlar. E, abi. Lan sen suda yaşamıyor muydun? Git denizine. Allah'ım yarabbim. Daha kapı yapmadım ya. Şunları kırayım, lazım değil. Şunu da kır. Kır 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 kır. Sabah oluyor arkadaşlar, artık zombiler saldırmaz. Ben gerçekte de sabahları seviyorum. Oyunlarda da sabahları seviyorum. Her yerde sabahları seviyorum. Bak. Ya Allah bismillah. Bak kafanı uçacaktım. Yanıyor yanıyor yanıyor. Yanıyor yanıyor. Yan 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 yan. Arkadaşlar uzun bir sessizlik oldu dediğiniz zaman sıkıntı yok. Allah ses çok kısık, dur aç. Tamam. Aa odunum bitti. Şöyle koy. Merdiven olsun böyle. Başka odunum yok. Bunları oduna tamamdır. Evet birazcık garip bir ev oldu. Bu arada arkadaşlar daha bitmedi ama. Son dokunuşları yapacağım. Evet bakıyorum ve bu nasıl ev lan? Neyse.